Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde enerji iletim yolları ve enerji iletim hızından bahsedeceğiz. Isı enerjisi bir noktadan başka bir noktaya iletim, konveksiyon ve ışıma olmak üzere üç farklı şekilde aktarılabilir. Bunlardan birincisi ısının iletim yoluyla aktarılması. Madde taneciklerinin enerjiyi birbirine aktarması şeklinde olur. Şekilde gördüğümüz gibi buradan bir çubuğu bir ucundan ısı verdiğimiz zaman moleküller titreşerek enerjiyi diğer moleküle aktarıyor ve çubuğun diğer ucuna bu enerji taşınmış oluyor. Buna da ısının iletim yoluyla aktarılması deniliyor. Mesela e, ocaktaki tenceredeki unuttuğumuz metal e, kaşık sapını tuttuğumuz zaman sıcak olduğunu hissederiz. Bunun sebebi ısının iletim yoluyla aktarılmasıdır. Aynı şekilde ocaktaki cezvenin sapının ısınması yine iletim yoluyla aktarılmasıdır. E, moleküllerin birbirine aktarıldığı için moleküller birbirine en yakın kimdeydi? Katılarda. Dolayısıyla katılarda sıvılar ve gazlara göre e, iletim daha iyidir. Şekildeki düzenekten de anlaşıldığı gibi ateş temas ettiği atomları ısıtır. Isınan bu atomların titreşimi artar. Atomlar komşu atomları da titreşime zorlayarak onların da titreşmesini sağlar. Komşu atomlar arasındaki me- mesafe katılarda sıvı ve gazlara göre daha az olduğundan katılar enerjiyi bu şekilde kolayca iletebilir. Isı enerjisini bu şekilde iyi ileten maddelere iletken madde, iletmeyen maddelere ise yalıtkan madde denir. Bakır, alüminyum, demir gibi maddeler arkadaşlar iletken maddelerdir. Yün, tahta, kağıt, saman, strafor, mantar gibi maddeler ise yalıtkan maddelerdir. İkincisi ısının konveksiyon yoluyla aktarılması. Isınan madde moleküllerinin birbiriyle yer değiştirmesidir arkadaşlar. Moleküllerin birbiriyle yer değiştirmesi sonucu enerjinin iletimi olayıdır. Akışkanlar ısıyı konveksiyon yoluyla iletebilir. Buradan ısıttığımız zaman bakın ilk başta şuradaki sıvının sıcaklığı artıyor. Sıcaklığı artan sıvının genleşme özelliği vardır ve e, hacmini artırır. Dolayısıyla öz kütlesi azalmış oluyor. Öz kütlesi azalan moleküller yukarıya çıkıyor. Daha soğuk olan ve öz kütlesi fazla olan moleküller aşağı inerek böyle bir döngüye giriyorlar. Buna ısının konveksiyon yoluyla aktarılması deniliyor. Aynı şekilde sıcak çayın soğuma sebebi de budur. İşte çay bardağını düşünün, buradan havayla temas ediyor yüzey. Ee, ilk başta ne oluyor? Yüzeydeki sıvı molekülleri soğuyor ve yoğunluğu artıyor. Yoğunluğu artan moleküller aşağıya iniyor. Daha sıcak ve yoğunluğu düşük olan e, moleküller ise yukarıya çıkıyor. Bu şekildeki döngüye yine ısının konveksiyon yoluyla aktarılması deniliyor. Evlerimizde kalorifer, termosifon, güneş enerjisi kolektörü gibi sıcak su sistemleri ısının konveksiyon yoluyla yayılması özelliğinden yararlanarak tasarlanmıştır. Şekildeki de bir işte güneş enerji panelinden bahsediyor. Rüzgarların oluşumu ve rüzgarlarla hava sıcaklığının değişmesi ısının konveksiyon yoluyla aktarılmasıyla gerçekleşir. Üçüncüsü, ısının ışıma yoluyla aktarılması. Isı enerjisi ışık dalgalarıyla iletilmesine ısının ışıma yoluyla aktarılması denilir. Mesela güneşin dünyamızı ısıtması. Şekildeki gördüğümüz elektrikli sobadan çıkan ışınların e, odayı ısıtması. Yahut bir lambaya böyle elimizi uzattığımız zaman elimize sıcaklık gelir. Yine bu ışıma yoluyla olur arkadaşlar. Ateşi elimize tuttu, elimizi tuttuğumuz zaman yine hissettiğimiz sıcaklık hep ısının ışıma yoluyla aktarılmasından kaynaklıdır. Işık e, boşlukta da yayılabilir. Dolayısıyla ışıma yoluyla ile, e, ısının aktarılmasında maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Boşlukta da yayılabildiğini bileceğiz. Bir örneğimiz var. Isının yukarıdaki aktarım yollarının hangilerinde maddesel bir ortam gereklidir? Arkadaşlar iletimde zaten gerekli, konveksiyonda gerekli, fakat ışımada gerekli değil. Yani cevabımız bir ve iki olacak. Isı iletim hızını etkileyen değişkenler. Bir maddenin ısı iletim hızı özelliklerine bağlıdır. Genelde metaller çok iyi ısı iletkenidir. Şekildeki cismin ısı iletim hızı yüzeyleri arasındaki sıcaklık farkı, yani bu T bir ile T iki ne kadar fazlaysa o kadar hızlıdır. Sonra temas eden şu yüzey alanı ne kadar büyükse o kadar e, hızlı olur iletim. Isı iletim katsayısı ne kadar büyükse yine ısı iletimi o kadar hızlıdır. Kalınlığı ne kadar ince ise, kalınlığı ne kadar azsa o kadar hızlı olur. Kalınlığı ile ters orantılıdır. Burada da bazı e, maddelerin ısı iletim katsayıları verilmiş. Şöyle bir inceleyelim. İşte gümüşünki dört yüz altı, bakırınki üç yüz seksen beş. Aşağılara doğru gittikçe mesela bildiğimiz ne var? Cam var sıfır beş. İşte mantar, keçe, hava gitgide düşüyor. Havanınki sıfır nokta sıfır yirmi dört, suni köpükte en düşüyor olmuş oluyor.
Aynı kalınlıkta ve uzunluktaki K L M çubukları şekildeki gibi yerleştirilip O ucundan ısıtılmış. Çubukların uçlarındaki bal mumlarından önce X, önce X eriyor, en son Z eriyor, Y de arada erimiş. K L M'nin ısı iletkenlikleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar burada ikili ikili incelememiz gerekiyor bu tip sorularda. Mesela X ve Y'ye bakıyorum. X ve Y'de ortak kim? K ortak. İkisinde de K ortak. L ve M'yi kıyaslayabilirim. Hangisi önce eriyordu? X önce eriyordu. Demek ki L'nin ısı iletkenliği M'den daha büyüktür. Çünkü X daha önce erimiş. Şimdi gelin Y ve Z'yi kıyaslayalım. Y ve Z'de kim ortak? M ortak. Kimle kimi kıyaslayabilirim burada? Yine K ve L'yi kıyaslayabilirim bakın. Şimdi M'ler ortak. K ve L'yi kıyaslayacağım. Y mi önce erimişti? Z mi önce erimişti? Y daha önce erimişti. Dolayısıyla Y daha önce eridiğine göre K'nin ısı iletkenliği L'den büyük. Yani cevabımız K büyüktür, L büyüktür, M şeklinde olur. Şekildeki düzenekte borudan sıcak su geçirildi, geçiriliyor ve buz eritiliyor. Arkadaşlar buradan sıcak su geçirilmiş ve buz erimiş. Buzun erime süresi niceliklerinin hangileri ne bağlıdır? Şimdi buzun kütlesine bağlıdır arkadaşlar. Buz ne kadar çoksa o kadar uzun süre ısı vermemiz lazım. Yani sıcak su geçirmemiz lazım. Süre soruyor. Borunun yapıldığı malzemenin türü, evet. İletim katsayısı ne kadar büyükse o kadar süre az olacaktır. Borudan geçen su ne kadar sıcaksa yine süremiz o kadar kısa olacaktır deriz arkadaşlar. Yani üçü de önemli. Burada da yalıtımdan bahsediyor. İnşaat sektöründe ısı yalıtımı için suni köpük kullanılır. Dikkat edin, böyle artık yeni binalarda özellikle dış cephesine bu şekilde suni köpük kullanılaraktan yalıtım yapılma, yapılmak amaçlanıyor. Tencere ve tava sapları ısı iletim katsayısı küçük olan malzemelerden yapılır. Şekilde de arkadaşlar cam var. Dikkat edin, genelde işte çift cam kullanıyoruz. Camın şöyle iki camın arasında boşluk yapılır, yapılır arkadaşlar. Boşluk bırakılmasının sebebi ise havanın e, iletkenlik katsayısı camınkinden çok daha düşüktür. Arada hava olduğu zaman ısı yalıtımı yapmış oluyoruz. O yüzden hava bırak, bırakırlar.
Soğuk bir günde çıplak ayakla tahta zemine bastığımızda üşüme hissetmeyiz. Fakat beton ya da seramik zemine basarsak üşüme hissederiz. Çok önemli. Bunun nedeni ısı iletkenliğidir arkadaşlar. Yoksa normal şartlarda ikisi de aynı sıcaklıkta, T'leri eşit. Fakat ısı iletkenliği betonun daha fazla olduğu için daha soğuk e, hissederiz. Sıcak bir cismin çevresine yaydığı ısı enerjisi, o cismin yüzey alanı, ısı iletkenliği ve ortam ile arasındaki sıcaklık farkına bağlıdır. Kalorifer petekleri bu bilgileri göz önüne alınarak üretilir. Burada da arkadaşlar termoslar iyi bir ısı yalıtkanıdır. Termoslarda ısının ışıma yolu ile kaybını azaltmak için yüzeyler gümüşlenerek yansıtıcı hale getirilir. İç ve dış yüzeyde arkadaşlar gümüşleniyor. İletim ve ısı kaybını azaltmak için ise iki yüzey arasında boşluk bırakılıyor. Hissedilen sıcaklık ve gerçek sıcaklık. Termometre ile ölçülen sıcaklık değeri ile insan vücudunun hissettiği sıcaklık değeri birbirinden farklıdır. Hissedilen sıcaklık iklim, giysilerin ısı direnci, vücut yapısı, havadaki nem oranı gibi faktörlerden etkilenir. Bakın bir tablo verilmiş burada. Ortam sıcaklığı ve rutubet, yani nem arkadaşlar. Nem fazla olduğu zaman mesela yirmi beş dereceyi nemin fazla olduğu bir yerde, mesela Mersin gibi bir yerde daha sıcak hissederiz. Yaz aylarında burada bunalırız değil mi? Bunun sebebi nemin fazla olmasıdır. Küresel ısınma. Dünyamız geceleri soğurken gündüzleri ısınır. Güneşten gelen yüksek frekanslı ışınlar atmosferden geçerek yeryüzüne ulaşır. Yeryüzü bu ışınları soğurur ve ısınır. Bu sırada dünyada aynı şekilde ışıma yapar. Atmosfer yüksek enerjili ışımaları geçirgen davranırken düşük enerji ışımalara dalga boyları büyük olduğundan opak madde gibi davranır. Ve bu ışımanın bir kısmını atmosferi terk etmesine izin vermez. Atmosferi terk edemeyen bu ışınlar nedeniyle dünya gereğinden fazla ısınmaktadır. Bu durum sera etkisi olarak adlandırılır. Bu şekilde dünya kaybettiğinden daha çok ısı soğurmakta ve buzullar erimektedir. Bu durum küresel ısınma olarak adlandırılır.
Geldik genleşme kısmına arkadaşlar. Maddelerde sıcaklık artışı, artışıyla oluşan hacim artışına genleşme denir. Yani sıcaklığı artan maddeler genleşir, sıcaklığı azalan maddeler ise büzülür, büzüşür gibi kelimeler kullanabiliyoruz. Bir maddenin genleşme miktarı maddenin türüne, maddenin ilk hacmine ve maddenin sıcaklık değişimine bağlıdır. Mesela tren ve köprü, tren raylarında ve köprülerde arkadaşlar, özellikle büyük köprülerde e, ilk şekilde olduğu gibi boşluklar bırakılır. Bunun sebebi yaz aylarında biliyorsunuz sıcaklığı artınca e, genleşmeler olur. Boşluk bırakılmasa işte bu genleşme sonucunda e, yüzeyde kırılmalar, çatlaklar olabiliyor. Hatta oluyor hepsinde. E, onun için bu şekilde boşluk bırakırlar ki genleştiği zaman e, boyundaki bu büyüme o boşluklara gitsin. Aynı şekilde tren raylarında boşluk bırakmazlarsa raylar arasında şekildeki gibi böyle eğri büğrü olur. E, böyle bükülmesin diye yine raylar arasında boşluk bırakılır ki raylar genleştiği zaman, yani uzadığı zaman o boşluklar sayesinde böyle eğilmeler olmasın diye. Bazı maddelerin genleşme katsayıları verilmiş. Mesela alüminyumunki yirmi dört çarpı on üzeri eksi altı gibi. Isıtılan bir metal cetvelin boyu uzar. Cetvelin boyundaki uzama miktarı niceliklerinden hangisine bağlıdır? Şimdi arkadaşlar ilk boyuna bağlıdır. Çünkü ısı verdiğimiz zaman e, sıcaklığındaki değişim bizim için önemli. Cetvelin yapıldığı metalin cinsine bağlı. Cetvelin sıcaklık değişimine bağlı. Yani üçüne de bağlı oluyor burada. Bir örneğimiz daha var. Eşit boydaki K L M metal çubukları şekil birdeki gibi birleştiriliyor. Isıl denge oluştuğunda metal çubuklar şekil ikideki biçimi alıyor. Buna göre ilk durumda metal çubukların sıcaklıkları, ilk sıcaklıkları soruyor. Şimdi biz şunu biliyorduk arkadaşlar. Ee, sıcaklığı artan maddeler genleşirken sıcaklığı azalan maddeler büzüşür. Ve şunu da biliyorduk. Ee, daima ısı sıcak maddeden soğuk maddeye aktarılır. O halde M'nin sıcaklığı azaldığına göre demek ki M, M ne yapmış? Isı vermiş. M ısı vermiş. O halde bakın M ısı ver, vermiş, büzüşmüş. L de ısı almış. Boyu uzamış, genleşmiş. Demek ki ilk durumda en sıcak olan M'ymiş. En soğuk olan L'ymiş.
Evet. Yani T M büyük T K o da büyüktür L'nin sıcaklığından. Genleşme her boyutta gerçekleşir. İçinde boşluk olan bir levha ısıtıldığında şekildeki gibi boşluk da levha gibi genleşir. Yani arkadaşlar şu ilk şekli mesela ısıttığımız zaman her boy uzar. Mesela şu boy uzar, işte bu boy uzar, şurası uzar, bu boy uzar, şuradaki boy uzar. Nereye alırsak alalım boy uzar. Burada tek değişmeyen şey açıdır arkadaşlar. Açılar sabit kalır. Çünkü düzgün bir şekilde genleşme olur. Genleşme da daima cismin kütle merkezinden dışarıya doğrudur. Genleşme katsayısı katı ve sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Katı ve sıvılar için ayırt edicidir. İçinde boşluk bulunan metal levha ısıtılıyor. Buna göre A B C uzunluklarından hangileri artar? Ee, az önce söyledim. Her yerden artış olur. Tek değişmeyen neydi? Aradaki açıydı. Dolayısıyla hepsi arkadaşlar artar deriz. Genleşmenin bir diğer uygulaması da metal çiftleridir. Arkadaşlar bu metal çiftleri birbirine perçinlenmiş, kaynatılmış, yani birbirinden ayrılmıyor. Şimdi ilk başta bu şekilde koymuşlar. Şekil birdeki gibi. Alüminyum ve bek-, e, bakır. Alüminyumun genleşme katsayısı bakırınkinden büyüktür. Şunu bileceğiz. Genleşme katsayısı büyük olan o işi daha iyi yapar. Yani genleşme katsayısı büyükse, şimdi normal şartlarda bir maddeyi ısıttığımız zaman genleşirdi. Genleşme katsayısı büyük ise daha fazla genleşir. Sonra e, maddeyi soğuttuğumuz zaman büzüştüğünü biliyoruz. Ve de genleşme katsayısı büyük olan daha çok büzüşür. Yani o işi daha iyi yapar. Mesela alüminyumun genleşme katsayısı bakırınkinden büyük dedik. Eğer biz bunu ısıttığımız zaman alüminyumun genleşme katsayısı fazla olduğu için alüminyum daha fazla uzayacak. Yani alüminyumun boyu bakırın boyundan daha büyük olduğu için şekil ikideki gibi alüminyum bakırın üstüne yatacak. Sonra yine şekil bire bakalım. Burada soğuttuğumuz zaman alüminyumun genleşme katsayısı büyük olduğu için daha çok büzüşecek. Dolayısıyla bakır büyük, daha uzun kalmış olacak. Şekil üçteki gibi bakır alüminyumun üstüne eğilecek. Metal çiftleri metal termometrelerde, sigortalarda, yangın alarm sistemlerinde, termoslarda kullanılır.
Bir örneğimiz var. Şekildeki biçimde olan metal şeritler X, Y, Z metal çubuklarının birleştirilmesi ile oluşturulmuştur. X'in genleşme katsayısı Y'ninkinden büyük. X büyük Y. Z'ninkinden küçükmüş. Z büyük X. Evet. Buna göre hangi çubuklar ısıtılarak doğrusal hale getirilebilir? Şimdi ısıttığımız zaman genleşme katsayısı büyük olan daha çok uzayacak. Şimdi ilk şekle bakıyorum. Tabii doğrusal hale gelebilmesi için boylarının eşit olması lazım. Boyları eşit olduğu zaman şu şekilde doğrusal hale gelebiliyorlar. Bakın şu şekilde olmasını istiyorum. Yani boylarının eşit olmasını istiyorum. Şimdi birinci şekle bakacak olursam X, Y'den uzun ve X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyük. Şimdi hem X'in boyu uzun hem de genleşme katsayısı daha büyük. X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyük. Eğer biz bunu ısıtırsak X daha da fazla uzayacak ve bükülme daha fazla olacağından bu doğrusal hale gelemez. ikiye bakalım. Şimdi X ikide X'in genleşme katsayısı Y'ninkinden daha büyük. Isıtırsak X Y'ye göre daha fazla uzayacağından ikinci şekilde doğrusal hale gelebilir. Üçüncü şekilde de Z'nin genleşme katsayısı X'ten büyük. Yine bunu ısıttığım zaman Z'deki uzama miktarı X'e göre daha fazla olacağından burada da doğrusal hale gelebilir. Yani cevabımız iki ve üç olmuş oluyor. Sıvılar da tıpkı katılar gibi genleşir. Bir sıvının genleşme miktarı sıvının ilk hacmine, sıvının türüne yani genleşme katsayısına, sıvının sıcaklık değişimine bağlıdır. Suyun genleşmesi diğer maddelerden farklı gösterir. Su istisna bir maddedir arkadaşlar. Şöyle, e, suda istisna durum şu. Sıfırdan sıfır santigrat dereceden normalde ısıttığımız zaman maddeleri, yani sıfırdan dörde gelirken e, normal şartlarda genleşmesini beklerdik. Ama suda sıfır santigrat dereceden dört santigrat dereceye ısıttığımız zaman tam aksine büzüşme gözüküyor. Yani olabilecek en küçük hacme sahip oluyor. Dolayısıyla en büyük yoğunluğa sahip olmuş oluyor. Şimdi burada tablo verilmiş. Suyun sıcaklık değerlerine göre öz kütlesini verdiği grafik tablo. Evet, burada da bilmemiz gereken şey öz kütle ve sıcaklık grafiği verilmiş. Burada da hacim ve sıcaklık grafiği. Burada bilmemiz gereken şey, su dört derecedeyken öz kütlesi maksimumdadır.
Yine burada dört derecedeyken hacmi minimumdadır. Bu iki bilgiyi bilmemiz arkadaşlar bizim için yeterlidir. Suyun bu özelliğinden dolayı hani su donduğu zaman buz oluyor. Buzun öz kütlesi arkadaşlar suyunkinden daha düşük oluyor. Normal şartlarda e, durum böyle olmaz. Sıvılarda böyle olmaz ama su istisna bir maddedir. Kendi sıvısında yüzen madde de denir aynı zamanda buna. Yani donduğu zaman ne yapıyor? Öz kütlesi küçülüyor. O yüzden su yüzeyden donar. Bunun sonucu olarak su diğer maddeler gibi alttan değil üstten donmaya başlar dedik zaten. Şekildeki üstten donmuş su kütlesi görülmektedir. K noktasının yani şu noktanın sıcaklığı hava sıcaklığına eşittir. Havayla temas ettiği yer. L noktasının sıcaklığı hem su hem buz dengede olduğu için e, hangi noktada dengededir? Sıfır noktasında, yani sıfır santigrat derecede su ile buz dengededir. Alttaki kısımda sıfır ile dört derece aralığındadır.